Merhaba değerli öğretmenlerim. Erken çocukluk oyun gelişiminde artık son ders anlatımlarıyla karşınızdayım. Değerli öğretmenlerim, hemen uyarımızı yapayım. Ayarlar kısmından görüntü kalitesini 1080 piksel olarak değiştirerek yazmış olduğum yazıları daha net görebilirsiniz. Bu videomuza kadar değerli öğretmenlerim kuramlarımızı işledik, kuramlarımızı bitirdik. Şimdi geldik kaynaklarda yer alan oyun türleri değerli öğretmenlerim. Bunlardan birincisi öz yapılarına göre oyunlar. Öz yapılarına göre oyunlar kendi içerisinde 4 tanedir değerli öğretmenlerim. Bunlar işlev oyunları, ben oyunları, hayal yani diğer ismiyle düş gücü oyunları ve küme oyunlarıdır değerli öğretmenlerim. Öz yapılarına göre oyunlar deyince bu 4 oyun aklımıza gelecek. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip işlev oyunlarıyla başlayalım. İşlev oyunları. Bu oyunların temelinde çocukların merakı, içgüdüleri ve etrafı keşfetme ihtiyaçları vardır değerli öğretmenlerim. Yani çocuklar işlev oyunlarında meraklarını doyurmak amacıyla içgüdülerine göre hareket ederler ve amaçları etrafı keşfetmektir. Bu oyunlar çocuğun bilinçsiz ve gelişigüzel el, kol, bacak ve beden hareketleriyle başlayan oyunlardır. Aslında Mustafa Hocam işlev oyunları bir nevi Piaget'in alıştırma oyunlarının bir benzeri değil midir? Evet değerli öğretmenlerim. İşlev oyunları bir nevi Piaget'in alıştırma oyunlarıdır değerli öğretmenlerim. Reflekslerin etkin olarak kullanıldığı, el-göz koordinasyon becerilerinin etkin olarak kullanıldığı ve çocukların amacının etrafı keşfetme olduğu oyunlar işlev oyunlarıdır değerli öğretmenlerim. Doğumdan itibaren biriken içgüdülere dayalı olarak çocukların davranışlarının oyun yoluyla ifade etmesi şeklinde devam eden oyunlardır değerli öğretmenlerim. Bir diğer tanımımız da işlev oyunları hakkında budur. Hemen örnek verelim değerli öğretmenlerim. Gürültü çıkaran oyuncaklarla oynamak, bebeğin gürültü çıkaran oyuncağa doğru yönelmesi, hoşuna gitmesi, zevkine gitmesi ve kendisinin de bu oyuncaklarla oynaması işlev oyunlarının bir örneğidir değerli öğretmenlerim. Ya da su gibi, çamur gibi kille oynanan oyunlar yine işlev oyunları olarak tanımlanmaktadır, örneklendirilmektedir değerli öğretmenlerim. İşlev oyunları hakkında bilmemiz gereken bunlar. Geldik bir diğer oyunumuz ben oyunları. Ben oyunları aslında çocukların ben merkezci olduğu dönemde ortaya çıkar değerli öğretmenlerim. Yani 2-3 yaş, 2-4 yaş aralığında ortaya çıkan oyunlarımız bizim için ben oyunlarıdır. Çocukların kendilerini tanımalarına ve yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olan oyunlardır. Amacı aslında çocukların kendi bedenini, ellerini, gözlerini, kendisini, çevresini tanımaya yönelik çalışmalar yaptığı, oyunlar oynadığı oyunlardır değerli öğretmenlerim ben oyunları. Çocuğun dikkatini, algısını, görme ile işitme gibi duyularını geliştirir mi değerli öğretmenlerim? Evet geliştirir. Çünkü çocuk bu dönemde kendisini tanır ve kendine yönelik ben merkezci oyunlar oynar değerli öğretmenlerim. Ben oyunları da böyleydi.
Geldik bir diğer oyunumuz, bir diğer öz yapılarına göre oyun çeşidimiz hayal, yani diğer ismiyle düş gücü oyunları. Çocukların geniş hayal dünyalarından yararlanarak oynadıkları oyunlardır değerli öğretmenlerim. Yani kendi düşünme sürecine, sembolik oyunlarını, dramatik oyunlarını oynadığı oyunlardır. Çeşitli canlandırmaları yaptıkları oyunlar düş gücü oyunlardır değerli öğretmenlerim. Çocukların tek başına oynayarak başladıkları bu oyunlar yaşın ilerlemesiyle birlikte grupla beraber oynanan oyunlara dönüşür. Yani çocuklar bu oyunlarda ilk önce tek başına başlarlar. Daha sonra arkadaşlarıyla iletişim kurarak grupla birlikte oyun oynamaya, etkileşime dayalı oyunlar oynamaya dönüşür değerli öğretmenlerim. Hayal oyunları hakkında bilmemiz gereken de bunlar. Geldik dördüncü öz yapılarına göre oyunumuz küme oyunları. Çocukların bir araya gelerek grup olarak oynadıkları oyunlardır değerli öğretmenlerim. Halkada oynanan oyunlar da diyebiliriz aslında küme oyunlarına. Bu oyunların planlanması sırasında çocukların yaş ve gelişim özellikleri dikkate alınmalıdır. Çünkü sen 8 yaşındaki bir çocukla 3 yaşındaki bir çocuğu aynı oyunda bir arada tutamazsın değerli öğretmenlerim. Bu yüzden çocukların yaş ve gelişim özellikleri aynı olmalıdır, benzer olmalıdır, paralel olmalıdır değerli öğretmenlerim. Planlama şekline göre açık ya da kapalı ortamlarda küme oyunlarını biz gerçekleştirebiliriz. Yani sadece açık ortamlarda ya da sadece kapalı ortamlarda oynanmaz değerli öğretmenlerim küme oyunlarımız. Evet değerli öğretmenlerim, öz yapılarına göre oyunlarımız bunlardı. Unutmuyorsunuz, işlev oyunları, ben oyunları, hayal yani diğer ismiyle düş gücü oyunları ve küme oyunları öz yapılarına göre oyunlarımızdır. Geldik bir diğer oyun türlerimiz. Oynandığı yere göre oyunlar iki türdür değerli öğretmenlerim. Bunlardan birincisi açık havada oynanan oyunlar, yani dışarıda oynanan oyunlar. İkincisi sınıf, salon oyunları değerli öğretmenlerim. Oynandığı yere göre oyunlar deyince aklımıza bu ikisi gelecek. Açık havada oynanan oyunlar, çocukların bahçede, sokakta, park gibi alanlarda oynadıkları, genellikle lokomotor, bak yani koşma, zıplama, atlama gibi becerilere dayalı olarak oynadıkları oyunlardır değerli öğretmenlerim. Çocukların grup oluşturarak oynadıkları oyunlar olarak karşımıza çıkabilmektedir. Aslında bir nevi biraz önceki öz yapılarına göre oyunlardan bahsettik ya. Küme oyunları değerli öğretmenlerim açık havada oynanan oyunlara örnek midir? Evet, örnektir. Açık havada oynanan oyunlar hakkında bilmemiz gerekenler bunlar değerli öğretmenlerim. Geldik bir diğer oynandığı yere göre oyunlarımız sınıf, salon oyunları. Çocukların sınıf içerisinde ya da salon gibi kapalı alanlarda oynadıkları oyunlarını içine alan oyunlardır değerli öğretmenlerim. Serbest oyun saatinde oynanan oyunlarımız veya da oyun saatinde oynanan oyunlarımız olarak karşımıza çıkar. Aslında Mustafa Hocam, dramatik oyun merkezinde çocukların okul öncesini düşünürsek, dramatik oyun merkezinde oynanan oyunlarımız bizim için sınıf salon oyunları mıdır? Evet değerli öğretmenlerim, sınıf salon oyunlarına örneğimiz dramatik oyun merkezinde oynanan oyunları gösterebiliriz. Geldik Üçüncü oyun türümüz kullanılan araca göre oyunlar değerli öğretmenlerim. Bunlar da 3 çeşittir. Araçta yapılan oyunlar, araçla yapılan oyunlar ve araçsız yapılan oyunlar olmak üzere 3 tür olarak karşımıza çıkar. Araçla yapılan oyunlar çocukların belirli bir aracın üzerinde gerçekleştirdiği, yani oyun sırasında çocuk o aracın üzerinde olacak değerli öğretmenlerim. Çocuk o araçla birlikte oyununu devam edecek. Yani bu araç kimi zaman bir minder olur, minderin üzerinde zıplamadır, hoplamadır veya da kimi zaman bir kaldırım ya da bir sandalyedir değerli öğretmenlerim. Yukarı aşağı oynayabilirsin sandalyede veya da kaldırımda yukarı aşağı oynayabilirsin. İşte araçta yapılan oyunlar deyince aklımıza bunlar gelecek. Bir de araçla yapılan oyunlarımız var değerli öğretmenlerim. Çocukların oyun sırasında çeşitli araç ya da nesne kullandıkları oyundur. Bakın bir diğerinde aracın üzerinde olacak, minderin üzerinde olacak, kaldırımın üzerinde olacak, sandalyenin üzerinde olacak. Ancak araçla yapılan oyunlarda üzerinde olmasına gerek yok. O aracı oyun sırasında kullanılacak. Yani iple oynanan oyunlar ya da topla oynanan oyunlar bizim için araçla yapılan oyunlar kategorisinde yer alır değerli öğretmenlerim. Ve son olarak kullanılan araca göre oyunlarda sonuncusu araçsız yapılan oyunlar. Yani çocukların araç ya da nesne kullanmadan oynadıkları oyunlarımız araçsız yapılan oyunlardır değerli öğretmenlerim. Çeşitli grup oyunları, biraz önce öz yapılarına göre oyunlarda bahsetmiştik. Küme oyunları aslında araçsız yapılan oyunlar kategorisinde yer alır. Dramatizasyon ya da taklit içeren oyunlar değerli öğretmenlerim araçsız yapılan oyunlardır. Evet değerli öğretmenlerim, oynandığı yere göre oyunları unutmuyoruz. Açık havada oynanan oyunlar ve sınıf salonu oyunları olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bir de kullanılan araca göre oyunlar. Bunlar da araçta yapılan oyunlar, araçla yapılan oyunlar ve araçsız yapılan oyunlar olmak üzere 3 türdü değerli öğretmenlerim. Bir de kaynaklarda sık sık karşımıza gelen, soru bankalarda sık sık karşımıza gelen diğer oyun çeşitlerimiz var değerli öğretmenlerim. Bunları bir kategoride toplamıyoruz ancak oyun çeşitleri olarak karşımıza sıklıkla çıkar. Bunlardan birincisi koşmaca oyunları. Yani saklambaç gibi, köşe kapmaca gibi, elim sende gibi, bayrak kapmaca gibi, çömel kurtul gibi, balık ağı gibi oyunları kapsayan oyunlar koşmaca oyunlarıdır değerli öğretmenlerim. Şu isimleri unutmuyorsunuz. Geldik bir diğeri öykünme oyunları. Çocukların insanlara, hayvana, bitkiye, doğa olaylarına, taşıtlara öykünerek oynadıkları oyunlardır değerli öğretmenlerim. Yani çocuklar aslında burada taklit becerilerini kullanıyor ve taklit becerilerine dayalı olarak insanları, hayvanları, bitkileri oyunlarında öykünerek değerli öğretmenlerim oyunlarını oynuyorlar. Bir diğeri halkada oyunlar. Çocukların oturarak ya da ayakta bir halka oluşturup oynadıkları oyundur değerli öğretmenlerim. Çiftçi çukura daldı. Güzel bir örnektir. Bülbül kafeste, yağ satarım bal satarım çocukluğumuzun en güzel oyunlarından bir tanesidir. Kutu kutu pense. Halkada oyunlar deyince örnek olarak bunlar aklımıza gelecek değerli öğretmenlerim. Bir diğeri değerli öğretmenlerim izole oyun.
Çocuk akranlarından, arkadaşlarından ortalama 1 metre uzaklıkta farklı oyuncaklarla oynayacak. Yani tek başına oyun oynayacak değerli öğretmenlerim. Partının tek başına oyunu vardı ya, aslında partının tek başına oyunu izole oyundur değerli öğretmenlerim. Çocuk sadece kendi oyununa odaklanacak. Çocuk tamamen kendi etkinliği ile ilgilenirse biz buna izole oyun diyoruz değerli öğretmenlerim. Bir diğer oyunumuz kapışmalı oyunlar. Amaca yönelik rekabeti olmayan, sosyal becerilere fırsat veren, süreç içerisinde birbirlerinin yüz ifadelerine, çıkardıkları seslere göre duyarlılık kazandıran oyunlardır. Tanımımız bu değerli öğretmenlerim. Kapışmalı oyunlar deyince rekabeti olmayan, sosyal becerilere fırsat veren, yani arkadaşlarıyla sosyal etkileşime girdikleri oyunlardır. Çocuk daha çok büyükler ile bu oyunu oynarlar. Hani çocuklarımız yetişkinlerle kapışmadır, itişmedir, bu oyunları yaparlar ya değerli öğretmenlerim. Yani annesiyle babasıyla itiş kakış, çocukların hoşuna gider bu davranışlar. Takla atma, annesinin babasının sırtına binme veya da yuvarlanma onlarla birlikte, işte biz buna kapışmalı oyunlar diyoruz değerli öğretmenlerim. Rekabet yok burada. Sadece annesi, babası, büyükleri ile itiş kakış içeren oyunlara kapışmalı oyunlar diyoruz. Geldik yıkıcı oyunlar. Yoğrulan, biçim verilen malzemelerin doku, biçim, şekil, esneklik, dayanıklık özelliklerini kendi gelişim düzeyine uygun olarak sınadıkları oyunlardır değerli öğretmenlerim. Aslında biraz önce de dediğimiz gibi biçim verilen malzeme deyince aklımıza ne gelecek? Kumdur, kildir, oyun hamurudur, çamurdur. İşte bu oyunlar değerli öğretmenlerim yıkıcı oyunlardır. Koordinasyon becerisi gelişir. Önce yapar, daha sonra yıkar. Yani biz buna yıkıcı oyun değil de yapıcı yıkıcı oyunda diyebiliriz değerli öğretmenlerim. Çocukların önce biçim verdikleri, bir nesne oluşturdukları, daha sonra da bunları yıktıkları oyuna biz yapıcı yıkıcı oyunlar deriz değerli öğretmenlerim. Geldik rondlar, diğer ismiyle müzikli oyunlar. Çocukların müzik eşliğinde yaptıkları eğlenceli ritmik hareketleri ortaya çıkardıkları oyunlardır değerli öğretmenlerim. Yani bir müzik olacak. Bu müziğe uygun olarak da çocuklar eğlenerek ritmik hareketlerini gösterecekler. Daha çok taklitler şeklinde yapılır değerli öğretmenlerim. Ritim, ses, hareket ahengi bir bütün olarak bu oyunlarda birleşir değerli öğretmenlerim. Rondlar, müzikli oyunlar deyince de aklımıza bu gelecek ve son olarak serbest oyunlar. Daha önceden belirlenmiş kurallar olmadan, yani kuralsız olarak gerçekleşen, çocukların gelişim düzeylerine uygun olarak tek başlarına ya da gruplar halinde kendi koydukları kurallarıyla oynadıkları oyundur değerli öğretmenlerim. Hiçbir yetişkin desteğine ihtiyaç duymadan, bir kural olmadan, varsa da kendi koydukları kurallar ile yapılandırdıkları, oynadıkları oyuna biz serbest oyunlar diyoruz değerli öğretmenlerim. Aslında bu oyunlar çocukların yaratıcılığını geliştiren oyunlardır. Evet değerli öğretmenlerim, bu videomuzda oyun türlerine, oyun kategorilerine baktık. İnşallah verimli bir ders anlatımı olmuştur değerli öğretmenlerim. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar. Rabbim yardımcınız olsun.